Çoğu zaman şarkı sözleriyle düşünürüz.
Şarkı sözleriyle hüzünlenir, şarkı sözleriyle neşeleniriz.
Söz yazarları müzik dünyamızın göz bebeğidir.
Sıradaki kategorimiz en iyi şarkı sözü.
Şimdi adaylarımızı izliyoruz.
Yar neden bilinmez acı çekmeden, neden can neden görülmez günü gelmeden. Sen yoluna, ben yoluma, çok mutluyum artık, sen tak kimi istersen koluna.
Neler oluyor bize yine, neler oluyor gülüm, neler oluyor sana, bana neler oluyor?
10 kere, 100 kere, 1000 kere denediler. Olmadı, tutmadı, yetmedi, delirdiler. Bizi bitirmeye and içip sarhoş oldular. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay, bit dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki.
2002'nin en iyi söz yazarının ödülünü vermek üzere bir duayen geliyor. Çikolata renkli sanatçıların can dostu, usta söz yazarı
Sezen Cumhur Önal geliyor. Woo! Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Size mikrofonu veriyoruz. Buyurun. Biz de merak ediyoruz bu arada.
Hep beraber merak ediyoruz ve alkışlarla sunuyorum. En iyi söz. Sen yoluna, ben yoluna. Genç bir Altan Çetin.
Altan Çetin.
Genç bir sanatçı.
Altan Çetin geliyor. Son zamanların en başarılı isimlerinden bir tanesi. Bir şeyler söylemek istersin herhalde.
Her zamanki gibi o güzel konuşmanızı yaptınız. Bizi mest ettiniz. Şimdi ben aslında kendimi bir besteci olarak görüyorum. Söz yazarı ödülü almak biraz garibime gitti doğrusu. Çünkü o dinlediğim şarkıların arasında Yıldız gibi, sevgili İlhan Şeşen gibi çok değerli söz yazarları vardı. Ben bu ödülü onlarla beraber almış gibi kabul ediyorum. Aslında çok uzun şeyler söyleyebilirdim ama söz yazarı kategorisi bir anda beni fazla konuşmamaya itti. Bu ödülü onlarla beraber paylaşıyorum. Sevgili Yıldız'la da, sevgili İlhan abimle de, amcayla da. Ve çok teşekkür ediyorum hepinize, sağ olun.